Herkese merhaba. Bugün masamızda Türkiye için gerçekten tarihi bir konu var. Yeni İklim Kanunu. Bu kanun hepimizin geleceğini, ekonomiyi, çevreyi, kısacası her şeyi yeniden şekillendirme potansiyeline sahip. Gelin detaylarına birlikte bakalım. Peki bu kanunun kalbinde ne var? Aslında en başından, daha birinci maddeden itibaren iki devasa hedef konulmuş ortaya. Birincisi yeşil büyüme vizyonu, ikincisi de iki bin elli üç yılına geldiğimizde net sıfır emisyona ulaşmak. Ama durun, bu iş sadece rakamlardan, emisyonları azaltmaktan ibaret değil. Kanunun ruhunda çok kritik bir ilke var. Adil geçiş. Ne demek bu? Yani evet, yeşil bir ekonomiye geçeceğiz ama bu geçiş sırasında kimse arkada kalmasın isteniyor. Özellikle bu büyük değişimden en çok etkilenecek işçiler, sektörler, topluluklar koruma altına alınacak. Herkes için adil bir oyun kurulmaya çalışılıyor. Peki bu kadar büyük hedeflere nasıl ulaşılacak? Gelin kanunun yol haritasını beş temel başlıkta inceleyelim, böylece her şey daha netleşecek. Evet, ilk durağımız en temel soru, net sıfır hedefi. Yani kanunun pusulası neyi gösteriyor, hangi ilkelere dayanıyor? Buradan başlayalım. Şimdi net sıfır dendiğinde akla ilk gelen şey genelde sıfır emisyon oluyor ama aslında tam olarak öyle değil. Buradaki kilit kelime net. Yani amaç atmosfere saldığımız sera gazı miktarıyla çeşitli yollarla atmosferden çektiğimiz miktarı eşitlemek. Bir nevi bir denge kurmak. Böylece atmosfere fazladan sera gazı eklemeyi durdurmuş oluyoruz. Olay bu.
Ve bu kanun dediğim gibi sadece teknik bir metin değil, üçüncü maddesine baktığınızda adeta bir ahlaki çerçeve çizildiğini görüyorsunuz. İklim adaleti, şeffaflık, sürdürülebilirlik gibi ilkeler var. Yani atılacak her adımın bu süzgeçten geçmesi gerekecek. Güzel. Hedefler belli, ilkeler belli. Peki bu devasa gemiyi kim yönetecek? Kaptan Köşkü'nde kimler var? Şimdi oyunculara bakalım.
İşte burada resim netleşiyor. Üçlü bir yapı var aslında. En tepede büyük stratejiyi belirleyen, ne kadar emisyon salınabilir, kimlere ücretsiz hak verilecek gibi kritik kararları alan bir karbon piyasası kurulu var. Sahada işin mutfağında ise İklim Değişikliği Başkanlığı bulunuyor. Bütün bu izin süreçlerini, raporlamaları onlar yönetecek. Ve tabii ki piyasanın kendisini, yani bu alım-satım işlerini yönetecek olan da E P H. Görev dağılımı oldukça açık.
Ve şimdi geldik bu mekanizmanın motoruna, yani tüm sistemin kalbine, Emisyon Ticaret Sistemi ya da kısaca E T S.
Peki nedir bu E T S? Aslında mantığı çok basit. Şöyle düşünün. Devlet tüm sanayi için bir kirlilik bütçesi belirliyor. Diyor ki bu yıl ülke olarak en fazla bu kadar emisyon salabilirsiniz. Sonra bu bütçeyi tahsisat dediğimiz birimlere bölüyor ve şirketler bu hakları alıp satabiliyor. Yani bir pazar kuruluyor. Az kirleten elindeki hakkı çok kirletene satabiliyor. Böylece kirletmenin bir bedeli oluyor ve şirketler emisyonlarını azaltmak için teşvik edilmiş oluyor.
Peki bir sanayi tesisi için bu süreç pratikte nasıl işleyecek? Adım adım gidelim. bir. Önce faaliyet göstermek için bir emisyon izni almanız gerekiyor. iki. Yıl boyunca ne kadar emisyon saldığınızı dikkatlice ölçüp bunu doğrulatıp raporluyorsunuz. üç. Yıl sonunda raporladığınız her bir ton karbondioksit için devlete bir adet tahsisat iade ediyorsunuz. Peki elinizde yeterli tahsisat yoksa? İşte o zaman dördüncü adım devreye giriyor. Piyasadan satın alıyorsunuz. Eğer akıllı davranıp emisyonlarınızı azalttıysanız ve elinizde fazla tahsisat varsa o zaman da bunu satıp para kazanabiliyorsunuz. Döngü bu şekilde. Tabii ki E T S tek başına sihirli bir değnek değil. Bu büyük dönüşümü desteklemek için kanun bir sürü başka aracı da devreye sokuyor. Kanunun sekizinci maddesi adeta bir alet çantası gibi. İçinde ne ararsanız var. İklim dostu yatırımları cazip kılacak yeşil finansman ve teşvikler, karbon yakalama gibi yeni teknolojilere destek, halka bu konuyu anlatmak için farkındalık kampanyaları, hatta okullardaki müfredatların güncellenmesi. Ve tabii ki hem ulusal hem de yerel düzeyde hazırlanacak eylem planları. Yani her koldan bir destek mekanizması kuruluyor. Her sistemde olduğu gibi burada da kurallar var. Peki bu kurallara uymayanları ne bekliyor? İşte şimdi işin yaptırım kısmına geldik. Ama cezalara gelmeden önce bu sistemde toplanan paranın nereye gittiğini bir bakalım. Çünkü bu çok önemli. Gerek tahsisatların açık artırmayla satışından gelen gelir, gerekse kesilen cezaların bir kısmı hepsi tek bir havuza gidiyor. Ve bu havuzdaki para yine dönüp dolaşıp iklim değişikliğiyle mücadele projelerini ve adil geçiş faaliyetlerini finanse etmek için kullanılıyor. Yani sistem tabiri caizse kendi kendini besliyor ve yeşil dönüşümü fonluyor. Şimdi sıkı durun, on milyon Türk lirası. Evet, yanlış duymadınız. Bu eğer bir tesis gerekli emisyon izni almadan faaliyete başlarsa veya devam ederse kesilebilecek en yüksek para cezası. Rakamın büyüklüğü devletin bu işi ne kadar ciddiye aldığını gösteriyor aslında. Peki ya E T S kapsamındaki bir şirket yıl sonunda yeteri kadar tahsisatı teslim edemezse ne olacak? İşte kanun burada çok akıllıca bir formül getirmiş. Diyor ki, eksik kalan her bir tahsisat için ödeyeceğin ceza, piyasadaki son üç ayın ortalama tahsisat fiyatının iki katı olacak. Yani ne olursa olsun ceza ödemek gidip piyasadan tahsisat almaktan her zaman daha pahalıya gelecek. Kaçış yok.
Ve sistem uslanmayanı da unutmuyor. Eğer bir şirket aynı kuralı üç yıl içinde tekrar çiğnerse cezalar katlanarak artıyor. İlk tekrarda ceza ikiye, ikinci ve sonraki tekrarlarda ise üçe katlanıyor. Yani sürekli ihlal etmenin bedeli giderek ağırlaşıyor.
Evet, kağıt üzerinde her şey düşünülmüş gibi duruyor. İddialı, kapsamlı, katı kuralları olan yeni bir karbon piyasası kuruluyor. Ama tabii ki asıl soru şu: tüm bu yasal çerçeve Türkiye'nin ekonomisini gerçekten dönüştürüp iki bin elli üç net sıfır hedefine ulaştırmaya yetecek mi? Sanayimiz, şirketlerimiz, hepimiz bu köklü değişime ne kadar hazırız? İşte zamanla cevabını göreceğimiz en büyük soru da bu.